Birinin gönlünü hoş etmek istiyorsan ondan ilham al derler.
Abi, üç, dört, iki.
Boş ver şimdi Rajeev, tatlını yesen.
Üç, dört, iki ne? E, nedir bu?
Sen onlara bakma canım. İkisi arasında bir oyun.
Aman alt tarafı bir tatlı. Bol şeker, bol tereyağı sadece. Özel bir tarafı yok işte. Aksine obezite dahil bir sürü hastalığa yol açabilecek bir şey canım. Ha.
Tatlı yapmayı biliyor musun?
Ben mi?
Ablam için tatlıyı hep ben yapardım. Değil mi abla? Sadece tebrik etmekle olmaz. Bu ilk mutfağa girişim. Hediye de almam lazım. Öyle değil mi?
Hem tebrik alacaksın hem de hediyeni. Al bakalım. Evin büyük gelinine ufak bir hediye. Tebrik ve duayla. Hep böyle mutlu kal. Berhudar ol. Bu gülen yüzün hiç solmasın, eksik olma.
Bu anahtarı kabul et. Evin sorumluluğunu üstlen. Bu evin iki gelini de öldükten sonra bu sorumluluğu hep ben taşımak zorunda kaldım. Ama bugünden itibaren bu senin hakkın.
Hayır Allah, hiç olur mu ben?
Hmm, çünkü bu senin hakkın. Kabul edeceksin.
Halanı kırma. O senin büyüğün.
Evet.
Hadi.
Hadi Kuhu, anahtarları tak beline, herkes seni bir görsün. Hem bakalım yürürken annem gibi sende de o şıkırtıları duyacak mıyız?
Git babanın rızasını al.
Dev baba, bu mutfakta ilk denememdi. Beğendin mi?
Şimdiden ev işlerine el attı bile. Yakında bütün aileyi ele geçirir. O zaman ne olacak?
Ba- bana hediye verecek misin?
Bakıyorum da daha ilk günden bu lükse uyum sağlamışsın. Sen benden neyi istiyorsun? Maaş istersen anlarım. Bu büyük gelin saçmalığından önce sen bu evde hizmetçiydin.
Hayır hayır Dev Baba. Sizden para istemiyorum.
Öyle mi? Ne istiyorsun peki?
Avdeş'i hapisten kurtarmanızı efendim. Siz el atarsanız, gerekli başvuruları yaparsanız Avdeş kısa sürede serbest kalır. Bunu da bunu da masraflar için harcayın. Büyük gelinin hediyesi gibi. Yeter ki gerekeni yapın. Onu bir an önce hapisten çıkarın efendim.
Dev!
Evin anahtarlarını beline takmak senin başını döndürmüş, aklın başından gitmiş. Ne yapacağımı ya da yapmayacağımı bana sen mi öğreteceksin kızım?
Ne ilgisi var baba? O sana bir şey öğretmeye çalışmıyor. Avdeş'i hapisten çıkarmak önemli değil mi? O adam masum. Hapiste acı mı çeksin?
Hukuki süreç devam ediyor. Böyle şeyler aceleye gelmez. Kefalet kararını mahkeme belirler. Kimsenin talebi veya sözüyle olmaz.
Dev baba, Avdeş uzun süredir hapiste. Hiç olmazsa...
Bak baba.
Aa, hayır Bayracığım, sen karışma. Dev baba, siz güçlü birisiniz. Kanunları biliyorsunuz. Eğer isterseniz Avdeş'in kefaletle salınmasını sağlarsınız. Bir annenin acısını anlamaya çalışın. Bir evladın annesinden koparılmasının ne demek olduğunu da.
Ha, demek öyle.
O gün Bay Rajeev size çıkıştığında o öfkeyle Çandel soyadını reddettiğini söylediğinde yüzünün düştüğünü, buna çok üzüldüğünü gördüm. Bakışlarında bir keder vardı. Biliyorum ki dev baba siz dışarıdan göründüğü kadar katı biri değilsiniz, eminim.
Ne oldu sana Dev? Sen eskiden asla böyle biri değildin.
Eskiden başka biriydi. Şimdi bambaşka.
Yeter, uzatmayın artık.
Dev baba, sizden hiçbir şey istemiyorum. Yeter ki bir anneyle oğlunu birbirinden ayırmayın.
Yeter, saçmalamayı bırak artık. Büyük gelin kıyafeti giydin diye kendini bir şey sanma.
Ne yapıyorsun Dev? Büyük gelininin ilk yemeğini köpeğe mi veriyorsun?
Ve sen böyle birini değiştirmeye uğraşıyorsun. Böyle bir insanı. Seni alkışlıyorum Kuhu.
Abi, nedir bu saçmalık?
Benim nazarımda senin ve ilk mutfak yemeğinin değeri bu işte. Ve bundan sonra bir daha yanlışlıkla bile benimle kanuni meseleler hakkında konuşmaya kalkma. Haddini ve yerini bil. Benimle...
Kızın üstüne gitmeyi bırak baba. Hele yerini bildirmeye hiç kalkma. Beni istemediğim şeyler söylemeye zorlama. Bak baba bunda...
Rajeev, Rajeev lütfen.
Aslında Kuhu, bu onun değil. Senin hatan. Kimden iyilik istiyorsun ki sen? Bu adam ki oğlunu acımadan silahla vurmuş vicdansız biri. Zerre kadar pişmanlık duymuyor. Boş ver onu.
Kibirli, bencil, bir gün bile iyi bir baba olmadı. Böyle biri nasıl değişir?
Çintu? Sevgili Çintu, endişe edecek ne var? Üzme kendini.
Hayır. Çintu endişeli Bay Rajeev. Ama cesaretimi yitirmedim. Kayınpederimin sözleri beni incitti ama bu doğru.
Anla artık Çintu. Onun amacı bu zaten. Seni incitmek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.